Milletimi seviyorum. Ama milletimin içinde bazı böyle kafası bozuklar benim canımı sıkıyor ya. <clears throat> Ya içtiğin kahvede bile adamın gözü kalır mı kardeşim ya? İçtiğin kahvede, içtiğin çayda, içtiğin suda. Hangi suyu içiyorsun? Geçen bir tanesi geldi böyle yapıyor. O hangi marka suydu ya? Hızlı geçti. Ben de ondan alayım falan. Ondan soruyorum. Yanlış anlama kardeşim. Lan bırak. Daha sonra çıktı fayası ortaya. Bilgi topluyormuş. Günün sonunda dedi ki sen bir bahaneyle. Sen dedi bizden iyi geçiniyorsun iyi. Böyle yaptı. Dedim abi niye böyle bir şey diyorsun ya? Bizim seninle burada bir hukukumuz var. Bir aydır takılıyoruz falan. Yok yok diyor. Sen diyor yolunu bulmuşum. Ulan. Daha sonra oturdum düşün gece 13'üm. Meğerse ben suyu sormuş, o adama hesabını yapıyorum. Suyu sordu, işi sordu, onu sordu, bunu sordu, şunu sordu, ayakkabımı sordu, götümdeki pantolonu sordu, markasını sordu, anasınınkini sordu. Ben de alacağım o pantolondan. Ama ara ara yapıyor biliyor musun bunu? Lan ben de safım ana. Ben de diyorum ki lan herhalde adam ayağa kalktım pantolonu çok hoşuna gitti. Ondan fiyatını araştırıyormuş Temu'dan. Amazon'dan fiyatını <laughs> araştırıyormuş, markasını söyle. Ya abicim siz manyak mı bu millet ya? Adamın giydiği pantolonda bile gözü kalıyor ya Rabbil Alem.